Yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını.
Sayın Rektör Yardımcılarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, Erciyes Üniversitesi'nin kıymetli mensupları, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin ilanının 101. yılını kutladığımız bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere bıraktığı eşsiz eserleri, ilkeleri ve devrimleriyle ilelebet Türk ulusuyla yaşayacak olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin bugün 86. yıl dönümü. Ebediyete intikalinin 86. Yıl dönümünde aziz atamızı, kahraman silah arkadaşlarını ve canları pahasına istiklalimize sahip çıkan aziz şehitlerimizi bir kez daha yad ediyoruz. Ülkemiz kurucusu, milletimizi egemenliğine kavuşturarak Türk milletini medeni cihanda layık olduğu seviyeye çıkaran, Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerine kuran büyük asker, devlet adamı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizlere tören programını arz ediyorum. Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Oktay Özkan tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu, Güzel Sanatlar Fakültesi Koro eşliğinde İstiklal Marşı'nın okunması, bayrak töreni ve kapanış. Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere Üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Oktay Özkan'ı davet ediyorum. Sizleri özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı sağlayan, yurt ve millet bütünlüğümüzü koruyan Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar için Güzel Sanatlar Fakültesi Koro eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
10 Kasım münasebetiyle düzenlenen Atatürk Anma Törenimiz burada sona ermiştir. Teşriflerinizden dolayı sonsuz teşekkürler.